Yönetim katından merhaba. Bugün sağlık sektöründen bir girişim hikayesini konuşacağız. Alvimedica CEO'su Cem Bozkurt bizlerle birlikte. Cem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özlem Hanım.
7 sene geçmiş bile, gerçekten zaman çok çabuk geçiyor.
Öyle.
Alvimedica'nın kuruluş hikayesini ilgiyle takip ediyoruz. Şimdi neden bu alanı tercih ettiniz? Sağlığa girmek, hani 7 sene öncesine ben giderek başlayacağım röportajımıza.
Şöyle aslında sağlık alanına baktığımızda 7 yıl önce ve hala da devam ediyor maalesef. Aslında ülkemizde ve hatta dünya pazarında önemli boşluklar var. Biz bunlardan bir tanesini özellikle dolaşım sisteminde kullanılan tıbbi cihazların üretiminde gördük. Çünkü o gün de dünya pazarını 4 tane Amerikalı firma domine ediyordu. Yaklaşık %80-85 pazar payına bu 4 firma sahipti. Bugün de aslında yavaş yavaş değişmeye başladı. Biraz bizlerin pazar payı almasıyla ama hala da o dominans devam ediyor bu 4 büyük firma tarafından. Ve biz de dedik ki aslında Avrupa'da uluslararası bütün kaynakları ve bilgiyi kullanan bir firma oluşursa bu 4 Amerikalı firmaya rakip olur ve bence dünyanın diğer ülkelerinde de önemli pazar paylarına ulaşabilir. Bu fikrimi o günkü ortaklarımla hala da devam ediyor. Paylaştım ve onlar da destek verdiler. İşte 7 yıl önce Türkiye'den küçük bir şirket olarak yola çıktık ama bugün dünyanın 60'tan fazla ülkesinde ürünlerimiz satılıyor ve giderek artan bir pazar payımız var dünyada.
Evet, 7 senede uluslararası bir oyuncu olmaya aday oldunuz yani oldunuz.
Olduk. <laughs>
Şimdi biraz seyircilerimiz de anlasın, büyüklüğü konuşalım. Ne büyüklüğe ulaştınız 7 senede?
Şu anda 7 yılda aslında dünyada hala küçük sayılabilecek %1.2 gibi bir pazar payımız var. Toplam içinde bulunduğumuz iş alanında. Ama şunu kabul etmek lazım. Rakiplerimiz piyasada en gençleri 60-70 yaşında.
Hı hı.
Biz onların gelebildikleri bu yolu 7 yılda geldik ve tabii bizim sektörümüzde bir ürünü Ar-Ge'nizde yapmaya başlamanızla onu pazara çıkarmanız arasında aslında ortalamada 5 ila 10 yıllık bir süre geçer. Ruhsatlandırma, klinik çalışmalar vesaire gibi. Biz bu süreçleri de bir hayli hızlı geçiyoruz. O yüzden aslında 7 yılda geldiğimiz pazar payımız çok önemli ve bizim kendi pazar payı ve grafiklerimize baktığımızda önümüzdeki 10 yıl içerisinde, 5 yıl içerisinde öncelikle dünyada 5. firma olacağız. 10 yıl içerisinde pazar payımızı %15'in üzerine çıkaracağız. Ve bugüne kadar koyduğumuz bu hedeflerin hepsini tutturduk. Umuyorum bundan sonraki günlerde de çok büyük değişiklikler olmaz ve biz bu hedeflerimizi tutturmaya devam ederiz.
Evet. Tam bir büyüme hikayesiyle karşı karşıyayız.
Öyle.
Peki büyüme hedefleriniz şimdi 5 yıllık büyüme hedefiniz nedir? Not alalım da sorarız.
Tabii dünyada toplam piyasa payımızı 5.6'ya çıkaracağız ve 5.6 piyasa payı aldığımızda da dünyanın 5.
<laughs> Evet.
büyük firması. Yani bu demin bahsettiğim 4 büyük Amerikalının arkasından 5. büyük firma haline geleceğiz. Tabii bu arada bizim sektörümüzde satın almalar, birleşmeler çok fazla yaşanıyor.
Hı hı.
Belki önümüzdeki 4 rakibimizden bir tanesi de piyasadan kalkar ya da birleşirse o zaman 5.liğe değil 4.lüğe oynamaya başlarız.
Peki 60 ülkede varız dediniz.
Evet.
Bunu kaç adete çıkarmayı hedefliyorsunuz? Öyle bir...
Şöyle, bizim ana iş alanımız girişimsel kardiyoloji ve girişimsel kardiyoloji aslında gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde yaygın. Giderek de büyüyor. Çünkü dünyada çok büyük bir ihtiyaç.
Hı hı.
İnsanların kalplerinde ve dolaşım sistemlerinde oluşan hastalıkları cerrahi bir müdahale yapmadan sadece kasıklarından bir kateterle girerek tedavi ediyoruz. Bu tabii çok yeni bir teknoloji. Aslında dünyada da aşağı yukarı 15 yıldır olan bir teknoloji. Ve tabii hastaların bunu istemesi giderek artıyor. Bu artış dünyada pazarı büyütüyor ve biz de bunun içerisinde onlarla beraber büyüyoruz.
Peki şimdi aslında çok konuşacak nokta var ama hani şeyi merak ediyorum. Yurt dışında ne büyük, neredesiniz dedik, konuştuk. Yurt içinde nedir durumunuz?
Evet. Yurt içinde Türkiye'de aşağı yukarı %25 ila 27 arasında bir pazar payımız var. Bu çok önemli bir şey. Aşağı yukarı ülkemizin lideriyiz diyebiliriz. Burada hekimlerimizin bizim ürünlerimizi tanımaya erken başlaması ve kabullenmelerinin büyük önemi var. Yurt dışında da bazı ülkelerde pek çok kişinin aklına gelmeyecek ülkelerde, örneğin Arjantin'de, İtalya'da, çok yeni olarak İran'da yine pazar lideriyiz. Ve giderek bu pazar liderliğini aldığımız ülkelerin sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Tabii çeşitli yeni yöntemler buluyoruz. Örneğin belki duymuşsunuzdur. Bütün dünyada bu işi yapabilen kardiyologların sayısını arttırabilmek için bir eğitim hastanesi kuruyoruz.
Hı hı.
Ülkemizde değil, Hırvatistan'da Split'te kuruyoruz bunu ve burada girişimsel kardiyoloji yapabilen doktor sayısını arttırmak hedefimiz. Çünkü ne kadar çok hekim bu uygulamaları yapabilirse o kadar çok hastaya ulaşırız ve o kadar çok ürün satarız diye düşünüyoruz.
Peki neden Split'te kurdunuz bu girişiminizi? Neden Türkiye'de yapmadınız? Niye kaçırdık bu fırsatı?
Şöyle, ülkemizdeki tababet kanunu biraz da eskice bir kanundur. Ülkemizde yabancı doktorların çalışmasına izin vermiyor. Oysa bizim kurduğumuz bu merkezde çeşitli ülkelerden hekimler gelmek, hasta üzerinde uygulamalarını göstermek, yani hekimlik icra etmek zorundalar. Bunu Sağlık Bakanlığımızla birkaç kez görüştük. Hatta bu konuda bir kanun hazırlanmasına da biz de yardımcı olduk elimizden geldiğince. Sağlık Serbest Bölgeleri Kanunu. Buralarda hem yabancı hekimin çalışmasına izin verilecekti hem de gerçek anlamda sağlık turizmi yapılacak. Yani hastaların minimum %50'si, belki daha bile yüksek oranda yabancı olmak zorundaydı.
Fakat ne yazık ki değişen bakanlık süreçleri, işte uzayan bir takım, bizde kanunların çıkması çok kolay olmuyor bazen.
Evet, yabancı pilotlar mesela Türkiye'de çalışabiliyor. Neden yabancı doktorlar çalışmasın, değil mi?
İşte aynı şeyi biz de soruyoruz. Neden yabancı doktorlar çalışmasın? Tabii ki tabip odalarının bazı çekinceleri var. Kalitesiz ve iyi eğitim almamış hekimlerin de bu boşluktan yararlanabileceğini düşünüyorlar. Haklılar. %100 haklılar ama işte bunu sağlıkta bazı bölgeleri serbest bölge ilan edip hastayı da yurt dışından getirerek ve yurt dışından seçme, belirli akademik kariyerleri yapmış doktorları getirerek çözmek elimizdeydi. Aslında basit bir kanunla bunu gerçekleştirebilecektik ama ne yazık ki kanunun meclisimizden çıkması bir hayli uzadı. Biz de yatırımımızı bekletme şansımız yok. Bir an önce bu eğitimlere başlamak zorundayız. O nedenle baktık, Avrupa'nın tam ortasında coğrafi olarak bütün Avrupa'dan yaklaşık en uzak bölgesinden 2 saatlik uçak yolculuğuyla gelinen Hırvatistan'ı ve Split'i bulduk. Çok da çekici bir şehir, bir turizm destinasyonu.
Ne kadar bir yatırım yaptınız?
Aşağı yukarı 23 milyon euroluk bir yatırım yaptık. Önümüzdeki Şubat ayında da artık tamamen açılışını gerçekleştirip hekim eğitimlerine başlamış olacağız.
Peki konu yatırımlardan açılmışken ne kadar yatırım yapmayı planlıyorsunuz? Yurt içi, yurt dışı, biraz büyüklükten bahsedeyim.
Bizim işimizde yatırım yapmayı planlamak çok kolay bir şey değil. Daha çok teknolojileri içimize almak için şirket satın almalarına yöneliyoruz.
Hı hı.
Örneğin geçtiğimiz Aralık ayında İtalya'nın bu konudaki en büyük firmasını, CID isminde bir firmayı satın aldık. Yaklaşık 40 yıllık geçmişi olan ve bazı teknolojilere tek başına sahip olan, örneğin stentlerin üzerini karbon kaplayabilen ya da stentin çok ince tellerinin üzerinde havuzcuklar oluşturup onların içerisine ilaç koyabilen tek firmaydı.
Hı hı.
Ve biz o fırsatı değerlendirdik ve CID firmasını satın aldık. Bizden aşağı yukarı 2 kat büyüklükte bir firmaydı. Kendimizden büyük bir rakibimizi satın alarak genişledik.
Hı hı.
Tabii buna benzer fırsatlar çıktıkça yatırımlarımızı devam ettireceğiz.
Evet.
Ama bir yandan da tabii ülkemizde ana tesisimiz artık yavaş yavaş kapasitesini doldurmaya başladı. Onun için bir ek yatırım, yaklaşık hemen hemen aynı büyüklükte bir fabrikayı önümüzdeki sene tekrar hayata geçirmek istiyoruz. Yani büyümeye devam edeceğiz.
Yani evet, ne kadar büyüklükte bir yatırımdan bahsediyoruz?
Geçtiğimiz sefer fabrikamızın maliyeti ve içerisindeki tesisin kuruluşu aşağı yukarı bize 32 milyon euroya mal olmuştu.
Hı hı.
Bu sefer biraz daha düşük olur diye tahmin ediyorum. Çünkü makine parkımız bir hayli gelişkin ama yine o rakamlarda bir yatırım olacaktır.
Evet, şimdi 2023 ihracat hedefimiz 500 milyar dolar. Cari açığa siz çare olacak bir sektördesiniz.
Evet.
İnsanların can damarını üretiyorsunuz ama dün medyaya yansıyan bir haber vardı. Bu Çinli üreticiyi daha çok seviyormuşuz sağlık alanında. Neden? Biz bunu anlayamadık.
Şimdi sorun aslında bir hayli uzun zamandır devam eden bir sorun.
Biz bunun 4-5 yıl önce gerek Sağlık Bakanlığımız gerek SGK gündemine getirdik. Fakat bir türlü iki kurum arasındaki doğru iletişimle bir çözüm bulunamadı. Fakat Sağlık Bakanlığımız kendi içerisinde şimdi bir tıbbi cihaz kurumu oluşturdu. Ve artık piyasaya Türkiye'de çıkacak ürünleri kendi içerisinde de ruhsatlandırma yoluna gitmeye başlıyor. Fakat asıl sorun şu anda günah keçisi SGK gibi gözükmekle beraber aslında hiç onların elinde değil. Çünkü bir ülkemizde satılacak ürünlere izin veren Sağlık Bakanlığımız ve ürünlerin satın almasını yapan da Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerimiz. Oysa bu satın alınan ürünlerin parasını ödeyen SGK. Fakat SGK satın alınan ürüne müdahale edemiyor şu anda. Zaten bütün sorun da hani davul birinin elinde, tokmak birinin elinde, o yüzden kaynaklanıyor. Ama eminim gündeme sizler de sıkça getirdikçe ve kamuoyundan da buna bilgilenme arttıkça iki kurum buna ortak bir çözüm, ki bunu bizim önerdiğimiz aslında hangi ürünlerin kullanılacağına bunun parasını ödeyen SGK ile satın almaları yapan ve buna izin veren Sağlık Bakanlığı'nın ortak bir kurul oluşturması.
Nasıl bir çözüm?
Bu kurulda eksperlerden hangi ürünlerin satın alınabilir, hangi ürünlerin kullanılabilir olduğuna beraber karar vermeleri ve bunların dışında kalan ürünlerin de Türkiye ithalatının yapılmasına gerek yok zaten. Çünkü alıcısı olmayacaktır. Bugün artık Türkiye'de sağlığın hemen tamamını SGK ödeyerek kapsamış durumda. O yüzden de böylece çok kolay bir çözüm bulunabilir ama dediğim gibi sadece bir diyalog meselesi, iki kurum arasındaki diyaloğa bağlı.
Evet. Şimdi Çin'de ruhsat alamayan ürünler bu diyalog eksikliği yüzünden ülkemizde satılabiliyor diyorsunuz.
Evet. Maalesef öyle, maalesef öyle.
O zaman bu uyuşmazlığın bir an önce giderilmesi lazım. Buradan Bloomberg HT ekranlarından duyurusunu yapmış olalım. Benim diğer tarafta ilgimi çeken bir soru da Çin'de siz ürün satabiliyor musunuz? Çünkü Çin en çok dış ticaret açığı verdiğimiz ülkelerin başında geliyor.
Tabii.
Enerji ithalatı yapmadan Türk ürünlerinin Çin pazarında satamadığımızı görüyoruz.
Evet. Bence yanlış ürünü yanlış pazara yanlış stratejiyle götürdüğümüz içindir. Çünkü Çin bizim Alvimedica olarak çok önemli pazarlarımızdan biri. Hemen hemen bütün ürünlerimizi satıyoruz ve Çin'in en büyük dağıtım holdinglerinden birisiyle, Li Fung'la çalışıyoruz. Çin'in 7 eyaletindeki hastanelerde ürünlerimiz var ve doğru hedefi de şöyle saptıyoruz biz. Çin'de aslında nüfusun aşağı yukarı %10 ila 15'ini kapsayan gelir düzeyi çok yüksek bir satın alan grup var. Ve bu grup aslında dünyadaki bir ürünün en iyisi neyse onu satın almaya yöneliyor. Örneğin sadece bizim değil, lüks tüketim mallarının, işte marka vermem bilmiyorum sakıncalı mıdır ama Louis Vuitton'un, Armani'nin vesairenin de en büyük pazarları aslında Çin.
Evet.
Lüks arabaların, Mercedes'in, BMW'nin de en büyük pazarları Çin. Neden? Hep o yukarıdaki %10-15'lik kesime hitap ettiğimiz için. Bugün size belki şaşırtacak bir şey, dünyada en pahalı ilaçlı stendin satıldığı ülke Çin.
Amerika'da bile 1500 dolara satılan bir ilaçlı stent Çin'de bugün 3000 dolara satılıyor. Ve alıcısı var. Çok da ciddi rakamlarda bu ürünler Çin'de satılıyor. Çünkü bizim iş alanımızda bile her yıl %11-12 büyüyen bir pazar. Bu yıl itibariyle bizim iş alanımızda Amerika ile aynı büyüklüğe gelmiş bir pazar. O yüzden de hangi ürünü satarsanız satın Çin'de bir alıcısı var.
Hı hı.
Ama sizin doğru ürünü ve doğru hedef kitleye doğru mesajla götürmeniz gerekiyor.
O zaman Türk üreticisine aslında Çin pazarında çok fırsat var ama o lüks ve varlıklı kesimi hedeflemeleri gerekiyor diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki sizin bir de BioCity projeniz vardı, Silikon Vadisi kurma hedefiniz vardı. Ne oldu? Vazgeçtiniz mi o hedeften?
Neredeyse, çünkü siz sanıyorum bugün hep böyle bizim yaralarımıza parmak basmak için bu sorularınızı şey yaptınız.
Hı.
Evet, biz aşağı yukarı 5 yıl önce bu yola çıktık. 5 yıl önce dünyada bu alanda, yani biyoparklar konusundaki en büyük kuruluşla, Fransa'da Nice'te bulunan bir kuruluşla beraber başladık. O dönemde hazırladığımız fizibiliteleri gene uluslararası şirketler hazırladılar ve biz 5 yılda 3 Sanayi Bakanı, 2 Sağlık Bakanımızı değiştirdik. Bu projelerimizi her birine teker teker sunduk. En sonunda bir ay evvel yine Sağlık Bakanımız Mehmet Müezzinoğlu ve müsteşarımız, müsteşar yardımcımızla bir toplantı yaptık. Artık onlara şunu söyledik. Yani biz bunu Alvimedica olarak yapamıyorsak o zaman biz bütün bu çalışmalarımızı size hibe edelim. Siz bunu ya Sağlık Bakanlığı olarak ya da sizin uygun göreceğiniz birileriyle yapın. Nedeni şu, bizim fizibilitemiz içerisinde de yer alıyor. Sadece bu biyoparkta 40 ila 45 arasında yerli ya da uluslararası firma gelip Ar-Ge'lerini ve üretimlerini yaparlarsa yılda sadece bir biyoparktan yapacağımız ihracat 32 milyar dolar. Bizim sektörümüz bu rakamlara çok rahat ulaşabilen bir sektör. Bizim sektörümüzde o biraz evvel bahsettiğimiz büyük firmalar dediklerimizin ciroları aşağı yukarı 10'lu 20'li milyar rakam dolarlar civarında. Onun için bunlardan birkaç tanesinin sadece İrlanda'daki ya da Avrupa'nın başka bölgelerindeki üretim tesislerini Türkiye'ye getirmeleri sadece o bölgede iş sağlamayacak. Aynı zamanda Türkiye'nin ihracatına çok büyük kalemler yazacak ve o kalemler de bugün çok böyle aşkla peşinden koştuğumuz otomotiv gibi sadece %1'lik 2'lik bize marjlar bırakmayacak. Bizim sektörümüzdeki marjlar bazen %100'lerin üzerindeki marjlardır.
Nedir?
O yüzden de ülkeye katma değeri çok önemlidir. Ama ne yazık ki zamanı kaybediyoruz. Bakın bir 4 yılımızı kaybettik. Keşke 4 yıl önce o temelleri atabilseydik. Bugün orada çalışan en az 8-10 fabrika olurdu. Ama yine de hiçbir şey için geç değil. Biz Alvimedica olarak enerjimizi yavaş yavaş kaybediyoruz o biyoparkı yapmak için. Ama ümit ediyorum bizden sonra Herhangi bir devlet kurumu ya da başka özel sektördekiler bu işi gerçekleştirir. Çünkü özellikle ilaç sanayi ve tıbbi cihaz sanayi bundan sonraki dönemde bütün dünyada büyüyecek tek sektör. Enerji sektöründen ve gıda sektöründen bile fazla büyüyeceği, hatta misli misli fazla büyüyeceği öngörülen bir sektör. Onun için geç kalmadan tam aslında tavındayken dünya piyasası da bu sektörü ülkemize kazandırmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Yaşam süresi uzadıkça biyoteknoloji de hızla büyüyor diyorsunuz ve Türkiye'nin önünde bir fırsat.
Tabii. Öyle. Çok çok büyük bir fırsat var hem de. Çok çok büyük bir fırsat var.
Peki ekosistemde ne eksik bu konuştuğumuzu başarmak için?
Bence birinci eksiklik bunun kanuni altyapısı. Kanuni altyapısından sonra yatırımcıyı süratle yatırımını yapabilecek kapıların açılması. Bizim zaten ülkemizdeki yabancı yatırımcıyı çekerken en büyük sıkıntımız bu. Daha önceki programlarınızda paylaşmıştım. Biz Hollanda'da bir Ar-Ge merkezi açacağız dediğimizde Hollanda hükümeti bir bakan düzeyinde bize sorumlu atadı. Ve bizim Ar-Ge merkeziyle ilgili izinleri almamız bir hafta sürmedi. Aynı şeyi şimdi hastane için Hırvatistan'da yaşıyoruz. Biz hastanemizi kendi ülkemizde kuramadık. Hırvatistan'ı hedef ülke belirledik. Gidip Sağlık Bakanı'yla görüştük. Hastane yönetmeliklerini bir haftada değiştirdiler. Ve meclislerinden geçirerek değiştirdiler. Şimdi tamam bu süratleri beklemiyoruz ama hiç olmazsa projesini dört başı mamur hazırlamış, fizibilitesini vesairesini bitirmiş ve ülkeye katma değer getireceğini önünüze koymuş yatırımcılara birazcık önünü açacak, destek verecek. Bakın bunu finansal destek de demiyorum. Sadece kanuni ve uygulama destekleri getirecek yapıları hazırlamak, yönetmelikleri hazırlamak. Bu da çok büyük bir iş olmasa gerek diye düşünüyorum.
Evet, bunu yatırım ajansıyla konuşmanızda fayda var zannedersem.
Çok konuştuk.
İlker Aycı'ya buradan tekrar selam söyleyelim, duyuralım.
<laughs> Çok konuştuk.
Peki aslında yatırım ajansları dünyada birbirleriyle yarışıyorlar.
Tamamen öyle.
Ülkelerine yatırım çekmek için biz de tabii ki de Türkiye olarak yarıştayız. Ama Ar-Ge teşvikleri yeterli oldu mu?
Şunu söyleyeyim, bence dünyada en yüksek oranda Ar-Ge teşviği veren ülke şu anda Türkiye. Bizim bakın Hollanda'da ve İtalya'da da Ar-Ge merkezlerimiz var. Oralardaki Ar-Ge teşviklerinden de yararlanmak için görüşüyoruz oralardaki bakanlıklarla. Fakat Türkiye'de bütün geliştirdiğimiz Ar-Ge projelerimizde TÜBİTAK'la beraber çalışıyoruz. TÜBİTAK'a müracaat ediyoruz ve %50 oranında Ar-Ge projemize destek sağlanıyor. Bu çok önemli bir şey. Çok iyi monitorize ediliyoruz. 3 ayda bir hakem hocalarımız geliyor, projemizi denetliyor. Gerçekten harcamalarımız doğru mu değil mi ve nasıl bir gelişme elde ettik yapıyor. TÜBİTAK'ın Ar-Ge'ye verdiği, özel sektöre verdiği destek gerçekten dünyada bence örneği yok.
Bunu da aman bozmayalım diye hani tahtaya vuruyorum. Ama bunu kullandıracak daha fazla sektörü geliştirmemiz lazım. Çünkü sadece Ar-Ge desteği olarak para vermek bir şey değil. Ortamı yaratamazsak, Ar-Ge'nin gelişebileceği o kümelenme ortamını sağlayamazsak o zaman zaten genç Ar-Ge beyinlerini yetiştiremiyoruz. Onlar yetişmeyince de iş sadece tesadüflere kalır hale geliyor.
Evet, ekosistemde bazı eksikler var.
Var, maalesef var.
Biz okyanusu geçip derelerde boğuluyoruz sanki.
Derelerde boğuluyoruz biraz. <laughs>
Buradan bunu da duyurmuş olalım. Okyanus geçmek deyince benim aklıma Alvimedica teknesi geldi. O Volvo Ocean Race'i Alvimedica'yı dünyayla buluşturmanın yolu olarak seçtiniz.
Evet. Evet. Evet.
Neden diye sorarak başlayacağım. Neden Volvo Ocean Race'i seçtiniz?
Şöyle aslında 3 yıl önce başladığımız bir markalama stratejisinin bir parçası bu. Çünkü 4 yaşına geldiğimizde biz fark ettik ki dünyaya süratle açılıyoruz, pek çok ülkeye gidiyoruz. O ülkelerdeki çok küçük bir grup, sadece kardiyologlar, yani birkaç yüz, en büyük ülkede 1000 kişiden oluşan girişimsel kardiyolog grupları bizi çok iyi tanıyor. Ama aynı hastanedeki diğer doktorlar ya da idareciler bile adımızı bilmiyor. Alvimedica nedir diye soruyorlar. İşte bu yüzden kendimizi, daha doğrusu markamızı dünyaya tanıtma gereğini hissettik. Biz sağlık sektörü olarak tanıtımda kontrol altında olan bir sektörüz. Yani geleneksel medyaların hiçbirini kullanamayız. Televizyona çıkamayız, radyolara çıkamayız, gazetelere ilan veremeyiz. Önümüzdeki tek alanımız bizim sponsorluklar. Sponsorluklara da bakınca işte ya sporda sponsorluk var ya da sanat, edebiyat filan gibi alanlarda. İnsan vücudunun sağlığı, daha uzun yaşam, daha sağlıklı yaşam üzerine çalışan bir firmanın sponsorluk alanı da spor olmalı diye düşündük. Tabii orada uzun çalışmalar, uluslararası bir takım firmalarla çalışmalar sonucunda yelkeni kendimize en uygun spor dalı olarak belirledik. Çünkü biz nasıl küçücük yeni doğmuş bir bebeğin kalbindeki deliği kapatmak için bir ürün üretiyoruz ve bir yandan da ömrünün bazen son günlerindeki bir hastaya ürün üretiyorsak, yani insanların hayatına ilk günlerinden son günlerine kadar servis sağlıyorsak, yelken de buna benzer tek spor. 4-5 yaşlarında bir çocuk ilk optimista yelken hayatına başlarken aslında hayatınızın son gününe kadar tek başınıza, arkadaşlarınızla, ailenizle, ister spor yaparak ister eğlenerek yelken sporunu yapabiliyorsunuz. Dünyada insanın yaşam boyunca yapabildiği tek spor yelken. Ve biz yelken sporunu hedef sporumuz olarak belirledikten sonra aslında 3 yıldır yavaş yavaş önce şirket içerisinde kendi çalışanlarımızla yelkenle Alvimedica'yı örtüştürmeye başladık. Ama o zaman da hedefimiz aslında yelkenin Everest'iydi. Bugün yelkenin Everest'i Volvo Ocean Race. Dünyadaki en zor ve en uzun süren yarış. Ve tabii bir diğer önemli özelliği de dünyada en fazla izlenen 3. spor olayı.
Olimpiyatlar ve Dünya Futbol Şampiyonası'ndan sonra geçtiğimiz örneğin Volvo Ocean Race'i 1.6 milyar insan izledi ve 9 ay boyunca izledi. Tabii markanızı dünyaya duyurmak açısından çok önemli bir etkinlik. İşte o yüzden hedefimiz Volvo Ocean Race'ti ve oradayız.
Evet. Ne kadar bütçeyle bu neye mal oluyor size? Onu merak ettim. Ne kadar bütçe ayırdınız?
Bütün kampanyamız, bu yarıştaki bütün kampanyamız yaklaşık 20 milyon dolarlık bir bütçemiz var. Bunun içerisine bütün tekne, ıslak ekip dediğimiz tekneyi götüren ekip, kuru ekip dediğimiz karada onlara servis ve tanıtım veren ekibimiz hepsi dahil 20 milyon dolara mal oluyor.
20 milyon dolarla ayırdığınız bu bütçeyle istediğiniz aslında bu uluslararası tanınmaya, tanınırlılığı artırmayı hedefliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii tamamen aslına bakarsanız şu andaki çeşitli ülkelerde yaptığımız marka bilinirlik çalışmaları ve özellikle de medyada yer alma hesaplamalarına göre biz daha yarış başlamadan geri dönüşümüzü sağladık. Artık bundan sonra yarışın devam ettiği 9 ay bizim yanımıza kar olarak kalacak. Bunun için tabii çok ev ödevimizi iyi yaptık. Örneğin Amerika'da ve özellikle Batı Avrupa'da en fazla bu yarış dolayısıyla haberi çıkan, röportaj yapılan, televizyonlarda yer alan firmayız.
Hı hı.
Daha doğrusu takımız diyelim ona öncelikle Team Alvimedica olarak.
Hı hı.
Ve önümüzdeki günlerde de bunu tabii hedef ülkelerimize yönelik olarak arttırarak devam edeceğiz.
Şimdi ekranda gördüğümüz Alvimedica teknesi sizin şirketin teknesi mi? Yani ekip de sizin çalışanınız.
Evet, tamamen öyle. Tamamen öyle. Aslında bu yarıştaki tek takımız, diğerleri hep yelken takımlarına dışarıdan sponsor olmuş firmalar. Ama biz bu modelin de çok sağlıklı olmadığını düşündük ve o yüzden kendi bünyemiz içerisinde bir yelken takımı oluşturduk ve tekne de bize ait, çalışanlar teknenin üzerindeki yelkenciler de maaşlı elemanlarımız bizim.
Hı hı. Evet.
Bir çeşit departman gibi yani.
Peki şu anda biz konuşurken tekne nerede yarışıyor?
<laughs> Tekne şu anda yavaş yavaş Afrika açıklarında Dakar önlerine doğru gelmeye başladı dün akşam itibariyle.
Aha. Kaçıncı yarışta?
Valla çok süratli değişiyor. Bu sene biraz enteresan. Hiç kopma olmadı. 7 teknede 4. günlerini tamamlarken peş peşeler. Ben dün akşam hatta bir mesaj attım onlara. Dedim ki ördek sürüsü gibi birbirinizin peşinde durmayın. Artık cesaret gösterip okyanusa dağılın.
Hı hı.
Çünkü hani follower olursanız hiçbir zaman lider olamazsınız. Lider olabilmek için cesaret göstermek, herkesin yaptığından biraz ayrı düşünmek ve ayrı yollara gitmek lazım.
Aha.
Bizim takımımız da sanıyorum artık bugünden itibaren yavaş yavaş okyanusta kendi yollarını belirleyip gidecekler.
Yani sürüden ayrılacaklar, o 7 tekneden ayrılmaları lazım ki öne geçsinler diyorsunuz.
Ayrılmaları lazım bence. Evet.
Buradan rüzgarları bol olsun diyelim, şans dileyelim.
İnşallah.
Peki ben tekrar sağlık sektörüne geri döneceğim.
Tabii.
Siz şimdi stent yanı sıra neler üretiyorsunuz? Kalp kapakçığı ürettik dediniz, hatta başarılı bir uygulama olmuş, onu biraz anlatın.
Evet, doğru. Tabii. Biz aslında insanın kalbinde ve vücudunun bütün dolaşım sisteminde oluşan bütün tıkanıklık, yaralanma, hastalanma vesaire gibi şeyleri düzeltecek girişimsel kardiyoloji dediğimiz interventional kardiyoloji alanındaki bütün ürünleri üretiyoruz hemen hemen.
En son kaldığımız ürün kalp kapakçığıydı. O biraz evvel bahsettiğim büyük uluslararası firmalardan iki tanesinin başarabildiği bir konu. Ve dün daha biz de hiç yapılmayan aort için kalp kapakçığını ilk kez bir insana uyguladık İtalya'da. Ben de Milano'daydım. Milano'da bir hastanede 82 yaşında bir hanımefendiye ilk kez uygulandı. Ben de gerçekten gözlerimin nemini koruyamadan izledim. Çünkü hayatının son günlerine geldiğine inanmış ve artık opere edilemez denilen bir hastaya bu kapak takıldı. Hastamız biraz önce hastaneden taburcu edildi ve bizim için çok önemli bir olay. Tabii önümüzde daha uzun bir süreç var. Bunun gibi hastaları biriktirmek, klinik çalışmamızı tamamlamak zorundayız ama eminim bundan sonraki günlerde de 3 Ar-Ge merkezimizde dünyada da henüz olmayan pek çok ürünü üretmek için uğraşıyor arkadaşlarımız. Süratle neredeyse her 3-4 ayda bir yeni bir ürün piyasaya çıkartıyoruz. Ve hem ürün yelpazemizi genişletiyoruz hem de hizmet götürdüğümüz ülkeler ağını.
Evet, nabzınıza dikkat edin diyelim izleyicilerimize.
Evet.
Biz konuşurken dolar TL'nin de 2.28'e çıktığını gördük. Biz de burada iş dünyasının ve finansın nabzını tutmaya çalışıyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Cem Bozkurt.
Rica ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ve bu notlarla yönetim katını artık sonlamanın, noktalamanın zamanı geldi. Kısa bir reklam arası ardından yayınımız devam edecek. Bizden ayrılmayın.